Değerli dinleyenler, sizce uyuşturucu ekosistemi hakkında yeteri kadar bilgimiz var mı? Kesinlikle yok. Birçoğumuzun hiç bilmediği bir dünya. Genelde bizler bir şeyleri idrak etmek için kafamızda bazı şablonlar üretiyoruz. Halkımızın yüzde doksan beşinin uyuşturucu dünyası ile ilgili kafasındaki şablon bir masa. Uyuşturucu tacirlerinin etrafında oturduğu, on on beş tane baronun etrafında oturduğu, bunların siyaset, derin devlet, iş dünyasında kuvvetli bağlantılarının olduğu ve bu sayede bu uyuşturucu işini yönettikleri bir masa. Değerli dinleyenler, kesinlikle böyle bir şey yok. Keşke olsaydı. Biz bu on on beş baronu halleder, bu işin üstesinden gelirdik. Lakin böyle bir şey yok. Bizim uyuşturucu ekosistemiyle ilgili kullandığımız metafor bataklık ve uyuşturucu satıcıları ile ilgili kullandığımız metafor ise sivrisinek. Sivrisinek deyip de uyuşturucu satıcılarını hafife aldığımızı zannetmeyin. Çünkü sivrisinek insanlık tarihi boyunca en çok insanı öldüren, orduları durduran, imparatorlukları yıkan tek hayvan. Bilakis çok ciddiye alınmaları gerekiyor. Şimdi bu bataklık nasıl oluştu? Bu bataklık iki bin dört senesinden itibaren oluşturuldu. Bu bataklığı kimler tarafından oluşturuldu, nasıl oluşturulduğunu ileride delilleriyle beraber açıklayacağız. Lakin şunu bilmemiz gerekiyor öncelikle. Devletimiz bu konuya duyarsız değil. Devletimiz uyuşturucuyla mücadeleye çok büyük efor harcıyor. Şu an yüz binlerce insan, yüz binden fazla insan uyuşturucudan dolayı içeride ve son altı senede üç yüz bin insan yakalanmış durumda. Lakin kanunlarımız ve uyuşturucuyla mücadele metotlarımız eski, yetersiz. Şöyle bir durum var ortada. Koskocaman devasa bir bataklık, devlet görevlilerinin elinde sineklik, sineklikler sinek avlıyorlar. Lakin iki tane sinek avlıyorlar, on tane yürüyor. Ne yaparsak yapalım yeterli olmuyor. Peki biz ne yapacağız? Nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Şimdi buna bakalım. Acaba biz bu bataklığı kurutabilir miyiz? Nasıl kurutabiliriz? Belki bataklığı kurutursak sivrisineklerin yaşam alanını bitiririz. Bunlardan da kurtuluruz. Yani uyuşturucu satıcılarından. Şimdi bu bataklığı kurutmamız için önce suyunu kesmemiz gerekiyor. Peki bu bataklığın suyu ne? Uyuşturucu. Yani mal. Şimdi bakalım bu bataklığın suyunu kesebilir miyiz? Şimdi arkadaşlar biz Kolombiya ile sınır komşusuyuz. Diyeceksiniz ki Kolombiya nere, Türkiye nere? Evet, Kolombiya nere, Türkiye nere? Yalnız Kolombiya bir tek kokain üretiyor. Bizim öyle bir sınır komşumuz var ki eroin, met, bilimum uyuşturucuların hepsini üretiyor. Bu komşumuzun ismi İran. Bu komşumuz kırk seneden beri eroin pazarının hakimi. Mesela met son altı yedi seneden beri Türkiye'ye girdi. İran bunu yirmi seneden beri üretiyor. Avustralya'dan Japonya'sına, Oradan İngiltere'sine kadar bütün dünyaya bunu pazarlıyor. İran hakkında on tane video yapsak yetersiz gelir. Şimdi bunları niye anlatıyoruz? Bunu şunun için anlatıyoruz. Bizim bu uyuşturucunun sevkiyatını kesme şansımız yok. Devletimiz ne kadar yakalarsa yakalasın, ne kadar bununla alakalı mücadele verirsek verelim, biz bu bataklığın suyunu kurutamayız. Bunun imkanı yok. Bunu hepimizin bilmesi lazım. O zaman biz ne yapacağız? O zaman biz bataklığı kurutmadan direkt sivrisineklerle etkili mücadele yöntemlerini geliştireceğiz. Bir dahaki videomuzda bu mücadeleyi nasıl yapacağımızı, ne şekilde yapacağımızı delilleriyle beraber açıklayacağız. Bizi dinlediğiniz için Utku Grubu olarak çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla.